Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere CNR'dan, fuardan sesleniyoruz. Osan Gömlek firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın İshak Taşkıran ile birlikteyiz. Bakalım bize çok uzun yıllara varan bu sektör hakkında hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar.
Merhaba.
İshak Bey, burada bulunmak bizim için büyük bir ayrıcalık. Çünkü artık gerçekten fuarlar deyince tüm dünya konukları ağırladığımız keyifli mekanlar geliyor aklımıza. Siz de burada belirli amaçlarla katıldınız bu fuara. Öncelikli sorum, fuar nasıl gidiyor efendim?
Fuar bugün ilk gün olmasına rağmen gayet güzel. Ben aslında hani geçen gelen ziyaretçilerden ziyade buradaki yerleşik firmalardan görüşme, randevu talep edecektim ama geçen müşterilere çok ilgi gösteriyorlar bugün. Bayağı bir, yani ilk gün olmasına göre ben çok memnunum. Çok güzel.
Süper, yönetime duyurulur diyoruz.
Buyurun.
Fuarların <laughs> daha da büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz ilerleyen yıllarda.
Tabii tabii, gayet güzel.
Ve tabii ki geliyorum Osan Gömlek'e. Osan Gömlek gerçekten çok uzun yıllardır bizlerle olan, kalitesini her geçen yıl artırarak, çeşidini artırarak bizlerle olan keyifli bir firma, bir İstanbul firması olarak bizlerlesiniz.
Evet, İstanbul.
Peki efendim, Osan Gömlek kaç yılından beri bizlerle diyelim o zaman?
Şöyle söyleyeyim, 10 yıldır evet iş elbiseleri sektöründeyiz.
10 yıldır.
Hem iş elbiseleri hem de son 3-4 yıldır özellikle gömlek üzerine çok büyük ağırlıklarımız var.
Evet efendim. Hı hı.
O şekilde çalışmaktayız. İş elbiselerinde Biristeks'i bizim markamız. Osan Gömlek olarak da 10 yıldır devam ediyoruz. Yani hem iş elbiseleri Biristeks'i hem de Osan Gömlek. İki markamız var bizim.
Süper. Peki efendim, burada tabii ki gömlek deyince akla gelen tüm ürün yelpazesi gerek kumaş anlamında, gerek renk anlamında, gerek işleme, gerek biye ve birçok aksesuar anlamında dilediğince bizlerle buluşuyor.
Tabii. Çok.
O kadar çok yelpaze var ki gerçekten sayısı sınırsız diyebiliriz. Hatta bununla da kalmıyoruz. Sevgili konuklarımızın talepleri, istekleri doğrultusunda her geçen gün bu yelpaze büyüyerek daim oluyor. Peki buradaki hedef kitleniz tabii ki hemen hemen tüm firmalar oluyor, haklı olarak değil mi?
Herkes. Herkes. Tabii.
Ne yapıyorlar? Mesela şöyle düşünelim mi? Kapıdan içeriye bir müşteri girdi diyelim, ya sonrası?
Aslında kapıdan içeriye müşteri gir değil. Ben müşteri iş yerlerine ziyaret ediyorum. Şimdi müşterinin sonuçta bize özel bir talebi oluyor. Ben kumaş renklerini gösteriyorum. Gömlek modellerini gösteriyorum. Mesela şu modelde olduğu gibi. Müşteri bana diyor ki rengi böyle olsun. İşte burada cebi olsun. Yakası düğmeli olsun, düğmesiz olsun. İliği kırmızı olsun, düğmesi şu renk olsun. Müşterinin istediği modelde, istediği bedenlerde.
İşte bayanların bedenleri bunlar, erkeklerin bedenleri bunlar. Daha sonra müşteriye bir numune yapıyoruz. Müşteri numune okeyden sonra siparişimizi teslimatını yapıyoruz.
Okey alıyoruz.
O şekilde çalışıyoruz.
Süper. Burada tabii ki çünkü A'dan Z'ye kendi taleplerini yapmış oluyoruz çünkü.
Müşteriler çok memnun kalıyorlar. Çünkü sonuçta onların taleplerine, evet. Kendi taleplerine tamamen tabii.
Peki efendim burada sadece İstanbul firmaları mı sizden faydalanabiliyor?
Şöyle, İstanbul firmalarını birebir ziyaret ediyoruz. Ama diyelim İstanbul dışındaki bir firma bizden hizmet almak istediyse
Hı hı.
öncelikle kendileri bize kendi logolarını mail atıyorlar.
Hı hı.
Mail attıktan sonra yazışmalarla, telefon görüşmeleriyle gene aynı yüz yüze görüşmedeki olayların tamamını telefonla yapıyoruz.
Hı hı.
Bana evet, aynı.
Zaten internetin nimetlerinden yararlanıyoruz
Onlar bana tüm detaylarını anlatıyorlar. Gene aynı şekilde ben numunemi dikiyorum. Şehir dışına gönderiyorum. Okeylerini verdikten sonra bir de beden gönderiyorum. Bayan bedenleri, erkek bedenleri. Onlar bedenlerini giydikten sonra bana diyor işte bayandan small'dan 10 tane, bayan işte medium'dan 20 tane.
gibi.
O şekilde ben sipariş gönderiyorum, hiçbir sıkıntı olmuyor. Memnun oluyorum.
Süpersiniz. O zaman sadece İstanbul değil tüm Türkiye'de varız diyebiliriz.
Tüm Türkiye. Varız.
Peki efendim burada değil mi?
Zaten satıyoruz. O şekilde tabii.
Satıyoruz. Peki efendim burada tabii ki ürün yelpazesi biraz evvel söylediğiniz sağlıklı bir şekilde bizlerle buluşması çok önemli. Ama ya sonrası diyorum, satılan ürün yelpazelerinin ne kadar arkasındasınız Osan Gömlek olarak?
Şöyle söyleyeyim, yani müşteri diyelim malı sattım ben. 2 ay sonra beni aradı. Dedi ki işte gömlekte bizden dolayı bir yırtık var, sıkıntı var, fark etmiyor. Gönder hepsini, ben sana yenisini yapayım.
Osan diyorsunuz gömlek var olduğu sürece hizmette sınır yok, kalitede sınır yok ve müşteri memnuniyetinde sınır yok diyoruz.
Tabii. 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 Yok. Aynen o şekilde.
Bu doğrultuda hedeflerin büyük olduğunu düşünerek soruyorum. Hedefler neler ileriye yönelik?
Yani hedefimiz şöyle söyleyeyim. Yani zaten şu anda İstanbul içinde zaten bayağı bir firmaya hizmetimiz var. İstanbul dışı ile ilgili biraz artım yapacağız. Bir de ihracat, yurt dışı ile ilgili çeşitli çalışmalarım var. Yurt dışına bir ama şöyle hani çok hızlı büyüdüğün zaman o da sıkıntı. O yüzden yavaş yavaş sağlam bir şekilde müşteri memnuniyetiyle o şekilde öyle bir hedefimiz var.
Evet. Ağır adımlarla. Ben şunu anlıyorum, buradaki en büyük hedef kaliteden ve müşteri memnuniyetinden ödün vermeden yavaş yavaş emin adımlarla ilerlemek ve kesinlikle haklısınız.
Müşteri memnuniyeti o kesin, evet evet. Aynen o şekilde.
Biz diyoruz ki Türkiye'mde varsınız zaten, ilerleyen zaman diliminde de yurt dışında Osan Gömlek olarak adımızı taşırsınız.
Evet. Evet.
Neden olmasın diyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, fuardan, CNR'dan, Osan Gömlek'ten sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.